Arkadaşlar merhaba. Doğalgaz projesine ikinci derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci derste bir mimari plan çizmiştik. Kendi aldığımız röleveyi mimariye aktardık. Şimdi geçen anlatmadığım yerden devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şurada özellikler panelinde katlar bölümü var. Katlar bölümünden seçim yapacağız. Şimdi biz geçen bölümde çizdiğimizde zemin kata çizdik. ZTKT ilk açtığımız zaman zemin kat planında açılır ve herhangi bir işlem yapmazsanız çizdiğiniz proje zemin katta kalır. Ancak diyelim ki biz 5 katlı bir binanın 4. katını çizmemiz gerekiyor veya 5 katlı binanın tamamını çizmemiz gerekiyor. Şimdi bunu yapmak için katlar menüsünden açacağız. Kat ekleme sihirbazı. Dilim dönmedi. Burada proje tipini de seçebiliyoruz. Doğalgaz kısmında eğer sadece iç tesisat çizeceksek iç tesisat ilave projesini seçeceğiz. 0-1 proje çiziyorsak kutudan, servis kutusundan itibaren doğalgaz projesini projelendireceksek 0 kolon projesini seçeceğiz. Şimdi biz şeye girmediğimiz için o kısma girmiyorum. Yani doğalgaz anlatımına daha geçmediğimiz için mimari plandayız. Mimari planda bizim mesela burası 5 katlı bir bina olsun. O zaman ne yapacağım? Zemin artı 4 yapacağım. Kat ekleme sihirbazı da bir kere çalışıyor. Şu an ben bu program arkadaşlar Free Mode. Şurada da sol üst köşede yazar ZTCAD Free Mode ve Ankara'ya göre internetten indirdiğim bir program üzerinden size anlatmaya çalışıyorum. Zannedersem onunla alakalı bir şey var. 3 kattan fazla koymadım Free Mode'da. Bir daha şuradan normal kat ekleme seçeneğinden bir tane eklersem koyacak mı? Koydu. 4 kat oldu. Zemin artı 4 kat toplamda 5 katımız olmuş oldu. Şimdi şurada katların yanında seçenekler var. Bunları istersem kapatabilirim, istersem açabilirim. Yani sadece zemin kat gözüksün dersem sadece zemin kat seçili olması yeterli. Diğer katlar gizlenmiş oldu. Bu ne işime yaradı? Bu biz eğer bir proje çizeceksek 4 katlı zemin artı 4 katlı bir binamız varsa bunu diğer katları da projede göstermem lazım. Onu da vaziyet planından görebiliriz. Şuradan vaziyet planını oluştur seçeneğinden ya da direkt şuna tıklayarak vaziyet planına giriş yapıp girebiliriz. Burada da bizim vaziyet planını gösteriyor arkadaşlar. Normalde zemin kat ama bina olarak vaziyet planında tamamını, binanın tamamını bize gösteriyor. Vaziyet planında bir de şuralara sokak isimleri girmemiz gerekiyor. Projede proje bilgilerinden biz projeleri girdiğimiz zaman birinci sokak isminin kendisi buraya otomatik olarak atacak. İkinci sokak ismini de biz kendimiz gireceğiz. O da yan yol diyerek bir sokak ismi gireceğiz. Vaziyet planı bu şekilde. Diyelim ki biz bütün binayı çiziyoruz. Zemin kata bu mimari çizdikten sonra diğer katların hepsini yine göstereceğiz. Ve bu projeyi diğer katlara kopyala yapıştır yapacağız. Zemin kattayken Ctrl C yapıyorum. Birinci kata geliyorum. Ctrl V yapıyorum. Aynen devam ediyorum. Ctrl V ikinci kat, üçüncü kat Ctrl V, dördüncü kat Ctrl V. Bütün katlar aynıysa bu şekilde kopyala yapıştır yaparak tüm katları göstermiş olduk. Katlar sihirbazı bu şekildeydi. Tüm katları gösterebiliyoruz. Kod yükseklik ayarlarını değiştirebiliyoruz. Çok da değiştirmemize gerek yok. Standardı zaten 3 metredir. Bir binanın normalde de 3 metredir. Yani ölçseniz de öyle çıkar. 2,70 çıkar. 30 santimde duvar kalınlığı vardır. Yani kalınlıkları 30 santimdir. 3 metreye tekabül eder. Yani 5-10 santim oynar. Dolayısıyla biz aynı zamanda bir kolon projesi rölevesi alırken dikey çıkan doğalgaz borularının ölçülerini almayız. Çünkü bir kat yüksekliğini 3 metre kabul ederiz. Çizerken de 3 metre üzerinden çizeceğiz. Katlar planı bu şekilde. Şimdi şunu projeyi kapatayım. Yeni bir proje açayım. Yeni bir projede bir villa çizimi, yani triplex bir daire çizimini yapalım birlikte. 3 katlı olsun. Zemin kat bizim giriş katımız olsun. Bir bodrum katı olsun. Bodrum katta işte mutfak vesaire olsun. Kafamızdan tasarlayacağım. Bunda bir röleve yok elimde. O yüzden öncelikle katlar planından başlarken kat ekleme sihirbazını ekleyelim. Bir bodrum kat ekliyorum. Bir de normal kat ekleyerek 3 kat oluşturmuş oldum.
Kutunun ayarını buradan seçeceğiz. Kutu hangi katta? Yani zemin katta mı, birinci katta mı, bodrum katta mı olabiliyor. Ben mesela Zonguldak'ta yaşıyorum. Zonguldak öyle bir yapı ki yani çok yokuşları olan, çok dik yamaçları olan bir yere şehir kurulmuş. Bir binanın, 6 katlı bir binanın bir tarafından geçerken sanki 3 katlı bir binaymış gibi gözüküyor. Öbür tarafından geçerken işte 6 katlı binayı anca görebiliyorsunuz. Ve bazı binaların mesela 3. kattan girişi var. Binaya 3. kattan giriş var. Yani öyle bir kod farkı var ki binalarda. Bazı yerlerde böyle olabiliyor. Ayrıyeten çatı katı veya asma kat varsa seçeneklerde bunları da ilave edebiliyoruz buradan. Şimdi OK tamam'a tıklayalım. Katlar planında da işimiz kalmadı. Zemin kattan başlayalım. Hemen bir şöyle oda oluşturalım. Yaklaşık 920 yani 10 metreye yaklaşık bir civarda. İçine tıkladığım zaman da bu şeyin metrekaresini söylüyor. 89-90 metrekare. 3 kat olacaksa 3 kere 9 270 metrekarelik bir alana tekabül eder bu. Biraz daha küçültebiliriz. Yani bir villanın yaklaşık şeyi şu tam 75'e ayarlayabiliyor muyum? O imkansız. 75 küsürlü. Şurası bizim ön cephemiz. Ön cephemizden bir kapı koyarak başlayayım. Şurada şöyle yine bir oda koyabilirim. Bu şekilde de seçeneklerimiz var. Şurada bir WC'miz olsun. Hızlı çizmek istiyorum. Zemin katta ne var? Zemin katta salonumuz olsun. Bodrum katta da mutfağımız olsun. Çok büyük bile, yani şu haliyle bile çok büyük bir şey olacak. Yani rölev almadan da kafadan çizmek de biraz işi zorlaştırıyormuş. Şu da bizim üst kata çıkışımız olsun. Yani şuraya merdiven koyacağım. Burada göstermek istediğim hususlar var. Birazdan geleceğiz o noktaya. Şöyle üst kata bu şekilde mi olur? Evet, bu şekilde olsun. Ve şu duvarı da kaldırayım. Böyle üst kata çıkıyoruz diyelim ki.
Aynen. Şurası bizim salonumuz. Dubleks dairelerde tek mahal vardır. Genelde her katta tek mahal var. Yani bir katta salonsa hemen hemen her tarafı salondur onun. Yani buraya direkt salon diyeceğim. Çok ayrık şeyler olmaz. Salonda başka ne olabilir? Bu salonumuz bu kadar olsun. Şurada belki küçük bir oda gibi bir şey koyabiliriz veya banyo gibi bir şey koyabiliriz. Önemli değil. Dursun şimdilik. Şunu Ctrl C, Ctrl V yaparak bodrum katına kopyaladım. Bodrum katında da burada bizim mutfağımız var. Mutfakta başka ne olabilir? Şöyle, şimdi üst katta, zemin katta girişimiz burasıydı. Bodrum katında şöyle bir kod farkı varmış. Yani şu taraf, ön taraf artık toprak dolgu. Arka tarafta da bir bahçesi var. Dolayısıyla burada kapımız artık yok. Kapı sadece zemin katta giriş kapısı. Ve burada bir alan daralması var. Yani toprak dolgu. Bunu projede gösterirken de şöyle yapacağız. Diyelim ki şurası da T harfine basalım. Toprak dolgu diyeceğiz. Yani burası artık binaya ait bir alan değil. Şunu sileyim. Şurada kapı yapayım. Şu tarafta da düz duvar çizerek burada da bahçesi olsun. Buraya da mutfak diyoruz. Farklı da başka bir şeye gerek yok. Çok böyle detaylı bir şeye gerek yok. Şimdi eyvah eyvah. <laughs> Yanlışlık yaptım değil mi? Şimdi fark ettim. Bodrum kata çizeceğim yere zemin kata çizdim. Şunu şöyle düzelteyim. Şu zemin katı önce 1'e koyayım. Bodrumu zemine koyayım. Bunu bodruma koyayım. Zannedersem düzeldi. Şimdi zemini buraya kopyalıyorum. Tamamdır herhalde. Üst katımızda banyo WC olsun. Şu yine dış kapımız yok. Üst katta şuraya odalar koy. Şurada şu banyo olsun burası şimdi. Şurada bir oda olsun. İki oda olsun hatta. Şunu biraz daha büyüteyim. Şöyle.
Pencerelerini koyduk. Kapılarını koyduk. Şu tarafta ise böldük mü böldük. Açık teras. Açık teras diye bir seçenek çıkmadı. Teras yazalım direkt. Teras. Teras yazdığımız zaman zaten terasın manası açık olması gerektiği için kendisi otomatik açık teras yaptı. Pencereler falan gitti. Duvarlarımız da balkon duvarına dönüştü. Açık teraslar metrekareye dahil değildir. Yani toplam birim alanı 75.6 metrekare gösteriyor. Ama ısıtılan alan 52,5 metrekare olarak değişti. Zemin katta bunlar birbirine eşit. Birim alanı 75.6 metrekare, ısıtılan alanda aynı. Bodrum katta bu biraz yine azalması gerekiyor. Toprak dolgudan dolayı bina dışında kalıyor artık. Isıtılan alan, hatta birim alan dahi düşmüş veya ısıtılan alanda 63 metrekare kadar düşmüş. Bunlar ne için önemli? Şu için önemli. Bulunduğunuz yerdeki hangi şehirdeyseniz, mesela Zonguldak'ta Akmercan Doğalgaz var. Akmercan Doğalgaz 200 metrekarenin üzerinde olan yerlerde çift abonelik bedeli alıyor müşterilerden. Gerçekten 200 metrekarenin üzerinde mi değil mi? Bunu binanın tapusundan öğrenebilirsiniz veya ev sahibi bunu biliyordur zaten. Ya da birebir çizmeye çalışırsınız. Ama dikkat edin, yani ev sahibi yok benim evim tapuda işte 180 metrekare gözüküyor diyorsa siz bunu 200 metrekarenin üzerinde çizerseniz şayet müşteriden çift abonelik bedelini alacak. Dolayısıyla sizin bunu çizerken 200 metrekarenin altında 180 metrekareye denk getirmeniz gerekiyor. Bu açıdan önemli. Mimarimiz tamam. Şurada bir de şey göstereyim. Mesela şu zemin katta ve bunun üstünde şu oda şöyle yuvarlak gidiyormuş. Bunun sayesinde duvarlara şöyle açı verebiliyoruz. Tabii onu nasıl vereceğiz şimdi? Önce şuradan böleyim. 117 Ctrl U 120 yaptım. Ama bu olmadı. Bu taraftan uzadı. Ben bu taraftan uzamasını istiyordum. Geri alayım. Geri tuşum nerede benim?
Bir de şu taraftan böleyim. Çok da aslında önemli değil. Şunu 117 yapsam buradan kısalıyor. Bunları da şu taraftan ayarlayarak bunu düzeltebilirsiniz. Yani 132'den 117'den 132'yi çıkarsak, 132'den 117'ye çıkarsak işte ne yapar? Kafam durdu şu anda. 3, 13. Buna ekleyeceğiz yani Ctrl U 454 467 119 469. Çünkü temin toplayamadım. 69. Bir de kalk bana ders anlatıyorsun diyeceksiniz. Yani toplama çıkarmayı yapamıyor. Neyse konumuza gelelim. Yapmak istediğim buydu zaten. Şunları sileyim. Şimdi bunu da böyle verdim işte. Amacım buydu. Daha düzgün durması için. Açıyı değiştirebiliyoruz. Şöyle bir deneme yapalım. Mesela bu 45 olsa ne olur? Böyle olur. 120 olsa şöyle olur. İdeali 90'mış. Tabi burada zemin katta böyle bir şey varsa birinci katta da bunun olması gerekiyor. Birinci katta da aynısını yapmamız gerekiyor. Kabaca şöyle 118 olsun. Şunu 153 yapayım. 153, 103, 14, 197'den 14 çıkaracağım. 183 mü? Aynı işlemi burada yapıyorum şu anda. Şunları kaldırayım. Şunu da ovalleştireyim. Şurada da küçük bir penceresi yine olsun. Bu şekilde zemin ve birinci katta böyle bir ovalimizde olmuş oldu. Şurada nokta referans, doğrusal referans ve nokta referans düğmelerimiz var. Mimari çizimlerde bunları çokça kullanıyoruz. Bunu göstereyim şimdi. Mesela şu duvara tıklayayım. Ne işe yaradığını en azından şu anda göstereyim. Daha sonra ileride işimize mutlaka yarayacak. Birinci katta şuraya bir doğrusal kırmızı nokta koydum. Bu sadece bizim İçin referans şeyi bu her katta gözükür. Hangi katta koyduysam <clears throat> her katta gözükür. İşte birinci katta mesela duvarı oynattım. Ama bunun zemin katta da duvarın aynı düzlemde olması gerektiği için zemin katta bu duvarı da aynı noktaya getirmek için bu doğrusal referans kullanıyorum. Nokta referansa daha çok doğalgaz çizimlerinde boruyu şöyle koyarak sayacın burada olduğunu zemin katta, birinci katta da yine aynı şekilde buradan tesisatı devam etmek gibi işlere yarıyor. Bilginiz olsun. Şimdilik benim anlatacağım başka şey, vaziyet planını göstermiştim. Bu vaziyet planından da ek kat sayısı ekleyebiliyoruz. Mesela şu an çizdiğimiz projenin son hali buydu. Şöyle bir durum var. Aynı zamanda burada bir kod farkı da vardı. Bunu da buradan görünce aklıma geldi. Proje bilgilerine gireceğiz. Teknik kısmından toprak kodları, ön cephe, arka cephe. Ön cephe 0, 0, zemin katı 0 kabul eder. Burada yazıyor zaten. Arka cephe eksi bir değer gireceğiz zannedersem. Bir bakalım. Eksi yaklaşık 300. Şimdi vaziyet planına bakalım. Güncelle diyoruz. <clears throat> Şu şekilde, evet. Ön cephe ve arka cephe arkasında böyle bir kod farkı olduğunu vaziyet planında gösteriyoruz. Vaziyet planında yine ek kat sayısını, bunları az önce gösterirken anlatmamışım. Bir kat daha diyelim ki bunun tapuda 4, yani zemin üstü 3 kat, zemin üstü 3 kata veya 2 kata izni var. Zemin dahil 1, 2, 3 kata izni var. Ama adam 2 katlı bir bina yapmış. İleride de bir 3. katı da çıkmak gibi bir düşüncesi var. O zaman ek kat sayısı olarak bunu burada gösteriyoruz. Mimarda yapmamız gereken işlem bu. Doğalgaz projesinde de ileriye dönük bir vana bırakmamız gerekiyor ek kat için. Şunu son halini şöyle görebiliriz. 3 boyutlu sistemde. Gördüğünüz gibi merdivenler buradan girip çıkıyor. Şu şekilde. Duvarların tipini buradan değiştirebiliyoruz. Yani bu açık duvar, camekan, balkon duvarı haline getirebiliyoruz yani. Şu anda mesela şunun tipi balkon duvarı. Camekansa kapalı balkonlarda camekan tipi balkon varsa o zaman şey yapabiliriz. Mesela bunların hepsini camekan yapayım. Kapalı teras olacak o zaman.
Otomatik kapalı teras oldu. Son halde burada da camakan şeklinde şeffaf bir şekilde gösteriyor. Açık duvar nerede kullanıyoruz? Açık duvar aslında şöyle kullanıyoruz. Şurada göstereyim yani kabaca. Ya da şu zemin kat üzerinde. Zemin kat üzerinde mahal tanımlarını ayırabilmek için buraya komple salon dedik ya. Diyelim ki şurada şöyle bir duvar var diyelim. Buraya salon, buraya da başka bir şey diyelim. Mesela oda diyelim. Yani burası belki doğru bir örnek değil ama bu işe yarıyor. Açık duvar diyorum. Sadece mahalleleri birbirinden ayırmaya yaradı. Normalde de bu oda burada duvar gözükmüyor. Yani duvar yok. Yani genelde salon, mutfak bir arada, salon salamaj mı diyorlar? Salon mutfak bir arada olduğu zamanlarda böyle bir şey olabilir. Yani şuraya şu şekilde, şuraya da mutfak diyelim. Böyle daha bir doğru gösterim olur. Üzerine de bir kiriş eklersek şimdiki görüntüsüne bakalım. Yani bu tarz bir şey gösterimi normalde kapı olmadığı için, duvar olmadığı için ve kapı da yok. Buraya salon dediğimiz zaman otomatik ZTCAD burasını da salon olarak algılayacak. Ama aslında orası mutfak. Buraya mutfak dersem de burasını mutfak olarak algılayacak. Bunu da istemiyorum. O yüzden o zaman o tür durumlarda açık duvarları kullanarak mahalleleri birbirinden ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım da bu kadar. Artık bir dahaki bölümde tesisat moduna geçiş yapabiliriz. Şu an hep şu mimari modda çalıştık. Bir dahaki bölümde tesisat modunda doğalgaza giriş yapacağız. Hepinize hoşça kalın.